Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir yöntemi var, bilmeyenler için göstereyim. Ben bu e, buradan indireceğiz Minecraft'ı. Videonun açıklama kısmından linke koyarım. Bunu indirdikten sonra Java hatası alanlar e, buradan hani hangi bitse onu indirin. Ondan sonra her türlü açılıyor zaten. Ben öyle yaptım. Ben de ilk başta hata verdi. Önce bunu indire tıklayın. Bunu kapatın. Zaten bir sekme gelecek öyle. Sonra ya da bir daha indirip e, oraya indire tıkladığınızda gelir zaten. Şimdi hmm, şunu yapma. Bu bir kendine gelsin. Dediğim gibi buradan da e, Java'ya hangi bitse onu indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için onu göstermeyeceğim. Şimdi kapatalım. Bu indi arkadaşlar komple. Bunu tutun. E, masa üstüne alın. Ya da öyle yapamıyorsanız direkt tıklayıp açın. Yani o da basit bir yöntem. Sonra o açıldıktan sonra bunu kapatın. Bununla daha işimiz yok. Hemen heh, tamam geldi link. Arkadaşlar e, bunu tutun. Böyle tutun. Buraya bırakın. Birazdan atar arkadaşlar. Onu tuttuktan sonra masa üstüne atın. Sonra kapatın. Bu kadar yani. Ee, bakalım Java hatası verecek mi? Büyük ihtimal vermez çünkü ben indirmiştim. Bakalım verecek mi? Gördüğünüz gibi vermedi arkadaşlar. Sorunsuz şekilde girebiliyorum. İstiyorsanız ben e, Minecraft'ta server tanıtımı falan yapabilirim. Şimdi şöyle yapalım. E, zaten bilgisayarda öyle pek oyun tarzı bir şey yok. Oynarsam bir tek Minecraft oynarım ben de. Gördüğünüz gibi ilk başta böyle sorunsuz şekilde girecektir. Girmezse yani yorumlarda yazarsınız hata, hangi hataları verdi diye. Minecraft videosu çeker miyim bilmiyorum ama başlarda başlamıştım. Pek düşünmüyorum bilgisayar kasar diye. Hemen şu girsin. <clears throat> Bu girince ben yine geleyim arkadaşlar. Neyse. Bekleyelim o zaman, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, gel geri geldim. Böyle gördüğünüz gibi girince böyle çıkıyor. Burada internetten skin falan da bulabilirsiniz. Oyunda falan. İsmini buraya yazarsanız olur. İnternetten girip bakarsınız. Ben de onun videosunu falan çekebilirim. Ben şimdi kendi ismimi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Buradan ya tek oyunculu ya da çift oyunculu girersiniz. Olur. Ee, ben hemen bir tek oyunculuğa giyeyim. Evet beyler, gördüğünüz gibi öyle yani. Gördüğünüz. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Herkes görsün. Sağ klik yapabilirsiniz. Ee, E'ye yani game mode'da olduğum için pek açılmaz. Ben az oyun tanıtayım. İşte böyle siz kendiniz böyle ağaç kırıp mırıp falan blok alabilirsiniz. Ben de oyun kasa, kasabilir yani. Onun için kusura bakmayın. Videoda olduğum için. Şöyle bir ev mev yapın işte. Ben böyle karışık bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda